Merhaba arkadaşlar, ben Metehan, yanımda Can var ve bugün Ulu Akademi'yi kurarken sahip olduğumuz düşünce ve fikirlerden, sahip olmuş olduğumuz vizyondan ve misyondan bahsedeceğiz.
Evet, merhaba. Ee, zaten çoğunuz muhtemelen bizi tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum Metehan Ulusoy YouTube kanalından. Hem oradaki içerikleri beraber üretiyoruz hem de orada zaten elimizden geldiğince bir Y K S öğrencisine yardımcı ve destek olmaya çalışıyoruz. Ulu Akademi'yi kurarken de aslında en temel vizyonumuz buydu. Çünkü Y K S YouTube çöplüğünde gerçekten çok fazla dezenformasyon, yanlış yönlendirilme, yanlış bilgilendirilme olduğu kanısındayız. Bu
Arkadaşlar ağzı olan konuşuyor, kesiyorum ama yani yozlaşma çok yüksek seviyelerde yani. O yüzden yani dinlediğiniz adamların yüzde doksanına düşünmeyin biliyorsunuz. Yani onların düşüncelerini dikkate bile almayın.
aynen o şekilde ve bu yalnızca akademik değil, psikolojik de olabiliyor. Sizi gereksiz strese sokabiliyorlar. Ama zaten bizce akademik anlamda da büyük bir sorun ve yanlış yönlendirilme var. Biz hem sizi doğru yönlendirebilmek, akademik anlamdaki hazırlanmalarınızı, çalışmalarınızı doğru yapabilmenizi sağlayabilmek adına hem de psikolojik anlamda gerçekten bu kadar stres olacak bir şey olmadığını ve kendinizi gerçekten bu kadar yiyip bitirmemeniz gerektiğini de gösterebilmek adına, psikolojik anlamda da bir destek sağlayabilmek adına hem Metehan Ulusoy YouTube kanalını hem de Ulu Akademi'yi kurmaya karar verdik.
Arkadaşlar çoğu kişinin yaptığı gibi sadece işte akademik ve teknik alana bakmaktansa işte nasıl yirmiden otuz nete çıkılır, nasıl işte edebiyat çalışılır falandan ziyade bir de yeterince önemsenmediğini düşündüğümüz ama bence akademik teknik kısmından çok daha önemli olan psikolojik kısmı da ağırlık veriyoruz, eğiliyoruz yani bolca ona.
Tabii hatta burada sembolik bir rakam da veriyoruz kendi aramızda bazen. yüzde kırk akademikse yüzde altmış psikolojiktir diyoruz. Tabii bunun ne kadar <laughs> doğru olduğu tartışılır. Bu çok sembolik bir yüzde ama bizce gerçekten akademinin ne kadar önemi varsa en az psikolojinin de o kadar önemi var. Ki bu noktada hani dediklerimizin altını da biraz daha temellendirmek ve nedenselleştirmek gerekirse birçok insan yalnızca kendi sıralamasını ve okuduğu bölümü pazarlayarak gerçekten dediklerinin mantığını sunmadan, çok fazla vakit, emek, mesai harcamadan bu kadar önemli konularda kendi çıkarları uğruna konuşup YouTube'a video yükleyip hem psikolojik hem de akademik anlamda yanlış örnek olabiliyorlar.
Ya size zarar veriyorlar arkadaşlar. Kendi çıkarları için, kendi faydaları için.
Bu yüzden biz bütün videolarımıza dediklerimizin altını doldurup gerçekten mantığını verip sizin de kafanıza yattığından emin olmak istiyoruz ve kafanıza yatmıyorsa da zaten bizi dinlemenizi tavsiye etmiyoruz. Biz sadece kendi düşüncelerimizi, kendi mantık algımızı ve kendi tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Ama bizim size arkadaşlar kazandırmak istediğimiz yegane şey şu veya bu programa uymanız değil. Yani şu şekilde veya bu şekilde matematik çalışıyor, edebiyat çalışıyor olmanız değil. Sizin kendinize en uygun programınızı, kendinize en uygun sınav sürecini keşfedip bu yolda ilerleyebilmeniz. Kendinize bu konuda güvenebilmeniz. Yani Bizim dediğimiz her şey kesinlikle doğru mu? Tabii ki de hayır arkadaşlar. İnsanız biz de. Yani herkes farklı olduğu için, herkes farklı süreçlerden geçtiği için benim bir videomda dediğim şey herkese uygulanamaz. Bizim buradaki en büyük amacımız zaten size kendi yolunuzu çizmede yardımcı olabilmek.
Zaten şimdiye kadar aslında ben biraz Metehan Ulusoy YouTube kanalını neden açtığımızı, bu konudaki vizyon, misyonumuz ve amaçlarımızdan bahsetmiştim. Metehan da gerçekten her öğrencinin aslında özel desteğe de ihtiyacı olduğunu belirterek ve bu alandaki görüşlerimizi paylaşarak aslında Ulu Akademi'yi neden kurduğumuz ve neden böyle bir işe giriştiğimizi çok iyi açıkladı. Bu noktada Ulu Akademi'yi açmamızda da zaten altındaki temel düşünce koçluk hizmeti veren birçok kurumun aslında bu işe gerekli özeni göstermediği yönünde. Bu yüzden zaten Ulu Akademi'yi açmaya karar verdik. Çünkü birçok koçluk hizmeti veren kurum bizce özellikle koç seçiminde, özellikle koç alımında gerekli özeni, gerekli emeği göstermiyor.
Arkadaşlar nasıl YouTube'da özensiz çok fazla YouTube kanalı var diye Metehan Ulusoy'u orada açtıysak burada da aynı şekilde ne kadar fazla özensiz koçluk uygulaması işte kurumu olduğunu görünce burada Ulu Akademi açmaya karar verdik. Yani biraz etki tepki gibi oldu bizim doğuşumuz diyeyim. Yani haksızlıklarla savaşmak gibi romantik bir şeyde bağlanabilir ama gerçekten özünde düşüncelerimiz buydu yani.
Dolayısıyla böyle bir işe girişmeye karar verdik. Metehan Ulusoy da biraz daha genel kanıda yardımcı olabilecek ve aşırı böyle hassas konulara çok girmeden size yardımımızın en fazla nasıl dokunabileceğini düşünüyorsak ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Ancak Ulu Akademi'de gerçekten özel ihtiyaçlarınıza, her öğrencinin farklı gereksinimlerine, farklı durumlarına, farklı yönelimlerine göre yardımcı olmak için aslında çabalıyoruz. Ki bu noktada da çabalayan diğer kurumlardan en büyük farkımız.
Koçluk seçimlerindeki farkımız olabilir arkadaşlar ve bence koçluğa bakış açımızdaki büyük fark olabilir. Yani işin iç yüzünde bir yere kadar bildiğimiz için yani zaten Boğaziçi'nde elini sallasan YouTuber'a <laughs> denk geliyor, koçluk verene denk geliyor. Yani biz gerçekten daha temiz bir iş çıkarmak istedik yani daha saf, daha güzel bir iş çıkarmak istedik yani. Bu yani hani atıyorum eğer izlediyseniz, incelediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Tüm koçlarımızı biz özenle seçtik yani. Hepsine biz birer birer kefiliz. Anlatabildim mi? Yani zaten elini sallasan dereceye çarpıyor bu aslında arkadaşlar. Böyle derece yapmadan gelen yok. Herkes ilk binde yani. Ama bunu kullanmıyoruz biz. Çünkü yani dereceden daha önemli şeylerin olduğunu farkındayız yani koçluk verirken.
Zaten biz bir kontenjan belirliyoruz her yılın başında ve bu kontenjan dolursa daha fazla öğrenci de koç da almıyoruz. Çünkü bizce nicelikten ziyade nitelik önemli ve hayatın her alanında hatta bu mottoyla ilerlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle de koçluk gibi hassas bir noktada kârı maksimize etmek için koç sayısını maksimize etmeyi kesinlikle doğru bulmuyoruz.
Amacımız da bu. Metehan'ın da bahsettiği gibi aldığımız tüm koçlar tanıdığımız, zaten hayatımızda olan arkadaşlarımızdan oluşuyor ve gerçekten onların bu işi yapabileceğine emin olduktan sonra bir de onlara kendi eğitimlerimizi verip kendi yönlendirmemizi ve mottomuzu aşılayarak bu işe girişmelerini sağlıyoruz. Dolayısıyla gerçekten sizin Y K S sürecinizi çok önemsiyoruz ve bu konuda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Arkadaşlar kısaca özetlemek gerekirse biz kul hakkına giremeyiz. Asla girmek istemeyiz. Ee, bu YouTuber'ların da bu koçların da sizin hakkınızda çok fazla hakkı geçiyor. Sizin üzerinizde daha doğrusu. Ya biz bunu istemiyoruz. Biz gerçekten hani yattığımızda rahat uyuyalım, anladınız mı? Bir öğrencinin kafasında yanlış bir fikir oluşturmuş olmayalım. Kesin olalım, güzel olalım istiyoruz. Ya burada da bu yola girişimizde de bu düşünce etkinde.
Hala daha kafanızda hani sistemin işleyişi, bizim kendi koçluk anlayışımızla ilgili sorular varsa da her zaman sitemizden form doldurarak istediğiniz koçla ücretsiz deneme görüşmesi ayarlayabilirsiniz.
Hı hı.
Kafanızdaki tüm soru işaretlerini gidermek adına ve bütün sorularınızı cevaplandırmak adına bütün koçlarımız ve biz tabii ki <laughs> elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Hepinizi ulu akademi nokta net'e bekliyoruz.
İnternet sitemize gelin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek